Merhaba mister Punch takipçileri, ben Atakan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Egg Wars'ın birinci bölümünü oynuyoruz. Yanımda Halis var.
Yanında da ben varım.
Aynen, yanımda da sen varsın. Hoş geldin.
Halis Atakan mı?
Evet. Şimdi aga. Arkadaşlar E S C'ye bastım, gördüğünüz gibi burada Huzuni var. Ama a, açık olmadığını ispatlayayım. Hadi şurası bak, Huzuni e, e, off, yani kapalı. Her şey kapalı demektir.
Ne var ama?
Biz Halis'le girdiğimizde bir troll videosu çekelim dedik çünkü ilk. Ondan sonra kızarlar diye çekmedik ve ben zaten zamanımız kalmadı. O yüzden de çıkmadım. Ama gördüğünüz gibi Huzuni şu an hile kapalı.
Oha on geçiyor lan, ben birazdan çıkacağım.
Tamam, yetişirsin ya. Olacak. Oh. Yani hile demenize gerek yok çünkü kapalı.
Nerede?
Kanka git yerini aç. Zaten gözünüzün önünde de gösterdim. Off yazıyor.
Aynen. Ben, ben de hekim ama açmıyoruz.
Yani o da on, off. Çünkü bir ilk girdiğimizde Egg Wars trollü video çekelim dedik. Ondan sonra beğen...
Çektik hatta adam. Çektik de. E, şimdi,
Ha aynen çektik hatta ama beğenmezsiniz diye sildim ben o videoyu.
şimdi dersiniz İsmet R G'den özenti falan dersiniz.
Aynen aynen.
Bir de beğenmezsiniz falan diye.
Aynen. Niye bu olmadı lan?
O yüzden de atmadık videoyu. Benim kanalımı da açıklama kısmında bulabilirsiniz yani.
Zaten çıksak benim M C sen biliyorsun çok yavaş giriyor.
Aynen. Buçukta girerdi yemin ediyorum.
Vallahi buçukta girerdi ya. Kanka ben daha giyinmedim ha.
Ben de. Salla daha, daha yarım saat var.
Aynen aynen. yirmi beş dakika var. Aa, bende tam yarım saat var. Ben otuz beşte çıkıyorum.
Şu an on geçiyor ha.
Hayır mal.
Evet.
Seninki yanlış, beş geçiyor.
on.
beş.
Kararlaştıralım on beş. Ver elini. Kanka ben yemek yaptım. Sen kırıcı ol.
Tamam.
Ben keseyim.
Tamam.
Arkadaşlar kesinlikle kilavra açmayacağım ve antikonokbek. Ben de bir kazma alayım da. Belli olmaz. Hadi kanka.
Bak Halis sakın şey hack açmayalım, tamam mı? Hack açma sakın.
Tamam tamam.
Şimdi hangi adaya?
Gel gel.
Hangi ada?
Lime lime.
Lime, tamam. Ben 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 mi yapayım, sen mi yap?
Aynen sen yap ya. Ben yol yapamıyorum. Düz yolda yürüme özürlüyüm. Okulda yürü.
Ben şimdi Allah.
Yürü yürü yürü. Arkadaşlar Atakan'la da bir vlog gibi bir video gelecek. Minecraft'ta shift basarken e, anti knockback falan açarken nasıl olduğunu gerçekte de yapmaya çalışacağız. Adam.
Aynen. Dur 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 dur. Zıplama sakın, adam bize bir vurarsa vururuz.
Bekle.
Team team dur adam. <gasps>
Düşmedim.
Helal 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 helal.
Lan.
Git kır. Git kır abi, git kır.
Vere nigga, vere nigga. Vere nigga bitch.
Küfür etme.
Kırdım. Hack diyelim.
Belli zaten Jetter'ın sesi geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Fazla olmasa da.
Ben Jitter basamıyorum abi ya.
O adam. Adam. Şişiş.
Arkadaşlar şimdi yani belki inanmazsınız ama yani hack olduğumuzu isterseniz yemin edelim yani.
Kestim. Yarım kalbim var. Aynen, ben de yemin ederim.
Halis yemin et.
Yemin ederim.
Vallahi yemin ederiz götüm, götümüz başımıza kalsın hile değiliz.
Aynen. Böyle sikimiz çatlasın.
Aynen sikimiz çatlasın. Zaten bakın Huzuni off yani, off diyor, off kapalı.
Of ya. Kullanmıyoruz ya.
Bağlantıyı kes diyordum yanlışlıkla.
Ne?
Yanlışlıkla bağlantıyı kes diyordum.
Mal. Very nigga diamondları açık.
Yo vallahi de.
Evet.
Adam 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 Halis adam. Ç ç ç.
Oğlum benim canım çok az ya.
Ölüyorum Halis. Ha helal helal, adamsın adamsın, adamın dibisin sen, adamsın.
Kestim. Canım çok az.
Gel kanka gel gel. Yemek ye yemek ye. Bunlar nereden geldiler? Ba- bir adam daha geliyor. Ama seti yok.
Çık, onu da ben keserim.
Seti yok.
Buradan mı geliyor?
Aynen.
Very nigga. Very nigga bitch. Bitch. Bitch.
Arkadaşın İngilizcesi tuttu da. Bugün aha bugün bize İngilizce sınavı var Halis.
Yemin et.
He.
O zaman bizim de var.
Niye?
Aynı anda diyeceğim. Yok yok.
Aynı anda değil İngilizce sınavı.
Very nigga. Öldüm lan.
Öldün mü?
He.
Adam nereye geliyor? Lime'lara mı geliyor?
Bize gelmiyor.
Nereye geliyor?
Adamlar adasında.
Hayır adam geldi bak bir tane.
Ben düşürdüm onu. Nazmi mi diye bir ismi var hatta.
Oh aynen aynen. Adam adam adama bak ya.
Ben, ben o Nazmi'yi düşürdüm oğlum.
Oğlum tekrardan geldi. Bak yine geliyor. Bunlar nasıl bir manyaklardır. Veren kanka kırdım.
Helal.
Çı çı çı. Ya bir öl git ya.
Arkadaşlar fark ettiğiniz gibi biz yine yumurtamızı kapatmadık.
Kanka redler geldi, redler geldi. Redler geldi.
Kime?
Lime'lara gel.
Bekle, yemek yapıyorum.
Halis lime'lara gel.
Mevzu var dediler, geldik birader. Kimler onlar?
Abi bu abi. Abi bak orada abi.
Nerede kardeşim?
Abi. Abi. Abi.
Kardeşim sen niye bulaşıyorsun böyle kişilere ya?
Abi. Oh, kazandık mı lan?
Oha!
Oha. Haç ben hacker diyor bir de utanmadan. Vallahi billahi bir de hacker diyor.
Hackersak götüm başımıza kaysın.
<laughs>
Hackers, he, hacksek götüm, götümüz başımıza kaysın.
Aynen sikimiz patlayıp yok götümüz patlayıp.
Aga kazandık lan.
Oğlum bak iki tane lan nasıl kazandık ama?
Ne çabuk bitti lan. Arkadaşlar vallahi billahi ekmek Kur'an çarpsın hile değildik.
Dört dakikada bitirmişiz.
Vallahi de.
Dört rekor. Rekor dört.
Arkadaşlar ekmek Kur'an çarpsın hile değilim. Sen hile misin bak?
Hayır Allah çarpsın.
Ekmek Kur'an çarpsın, Allah çarpsın. Arkadaşlar hile değiliz. Yani şimdi bu Huzine'yi gördünüz diye bize şey yapmayın yani.
Götümüz başımıza karışsın.
Aynen.
Böyle çorba yapsınlar.
Abi ben kendim bile inanamadım ha.
Aynen. Dedim ne ara kazandım.
Neyse arkadaşlar <laughs> e, yine bir e, Egg Wars'ın sonuna geldik. Daha çok Egg Wars istiyorsanız arkadaşlar lütfen beğenip abone olun ve diğer videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız lütfen abone olun. Hani abone olun. <laughs> Halis'in kanalını da aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Ne arada
Onun da kanalına abone olabilirsiniz.
kırk dört abone.
Ve arkadaşlar iki yüz abone ulaştık neredeyse. Şu anda yüz doksan dört aboneyiz.
Oo iki yüz.
Bir yerine kadar iki yüz on falan olabiliriz ya diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Abone olun. Abone olmadıysanız da abone olun. Beğenmediyseniz de canınız sağ olsun. Dislike de atabilirsiniz. Sıkıntı değil. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın.